Ramazan'ın ilk önce ülkemize ve bütün İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. İnşallah zulüm çeken, zulme uğrayan insanların kurtuluşuna vesile olur diye e, dua etmekteyiz. Rabbim onları en kısa zamanda huzura ve felaha kavuştursun inşallah. Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak her sene bütün illerde, seksen bir ilde iftar programları düzenliyoruz. O program kapsamında bölge müdürlüğümüze bağlı olan Eskişehir, Uşak, Afyon ve Kütahya ilimizde de iftar programları düzenleyeceğiz. Eskişehir'de beş yüz, Afyon'da bin, Uşak'ta beş yüz, Kütahya'da da bin kişilik çadır kuracağız yarın inşallah Cuma günü. Ve bütün muhtaç ve iftar yapmak isteyen vatandaşlarımız buraya davetlidir. Herhangi bir kimlik sormadan bizim iftar çadırımıza konuk olabilirler ve bu iftardan yararlanabilirler. Yerimiz inşallah Ulu Cami'nin hemen önündeki alan olacak. Ulaşımı da kolay. Diğer mahallelerden bizim eski mahalleler dediğimiz mahalleler ulaşımı kolay olan bir yer. İnşallah orada yirmi dokuz gün Ramazan boyunca iftar programımız olacak. Bunun yanında orada çeşitli etkinliklerimiz olacak çocuklarla alakalı. İnşallah bu programımıza bütün Kütahyalılar davetlidir. Bu arada biz yine Ramazan boyunca gıda kolilerimizi yine muhtaçlarımıza ulaştırmaya devam edeceğiz. Zaten ediyoruz. Şu anda dağıtımı başladı ve onların da dağıtımı devam edecek. Bu arada yine altı yüz yetmiş dört tane çocuğumuzu Ramazan bayramı gelmeden önce giydireceğiz. Bunlar yetim olan çocuklar olacak. Onların araştırmasını yapıyoruz. Bizden zaten birçoğu maaş alıyor. Onları da inşallah giydirmiş olacağız. Hem Ramazan'ın bereketi, fazileti de inşallah bütün bu çalışanların ve yardım yapanların üzerine olmuş olacak. Bu arada tabii vakıf bırakıp giden vakıf banilerini de hatırlamamız gerekiyor. Çünkü onların bıraktığı bir emanetten dolayı biz bu işleri yapıyoruz. İnşallah Rabbim onların da ruhlarını şad eder. İnşallah Peygamber Efendimiz'e komşu eder diye dua ediyoruz vakıf bırakıp gidenlerin. Bizim bu yardımlarımız hem yıl boyunca hem de Ramazan ayında devam edecek. Yine böyle acil ihtiyacı olan, gıda ihtiyacı olan insanlara biz tespit ettiğimiz zaman onlara da yine gıda kolilerini bırakacağız. Bunlar bize kayıtlı olsun olmasın. Bize ulaşan insanların hiçbir tanesini biz inşallah bu Ramazan'da boş bırakmayacağız. Onlara mutlaka yardım edeceğiz. Bu vesileyle ben bütün herkesin Ramazan-ı Şerif'inin mübarek olmasını, inşallah bayrama da hayırlı bir şekilde ulaşmamızı Rabbimize nasip eder diyorum.